Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün yedi Ekim iki bin yirmi dört Pazartesi, görüldüğü üzere saatler on dokuz kırk bir sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Yeni haftanın ilk işlem gününü BIST yüz kısmi negatif kapattı. Videomuzun esas konusu ise YEOTEK. YEOTEK günü tavanda kapattı. YEO Teknoloji Enerji ve Endüstri Anonim Şirketi hissesi YEOTEK yüz altmış iki buçuk lirayla tavanladı ve günü de tavanda kapattı. Kısaca BIST yüzle başlayalım, ardından YEOTEK'le devam edelim. Zaten kısa bir video olacak. BIST yüz endeksi seans başında pozitifti, dokuz bin iki yüz seviyesini test etti. Ancak bu noktadan gelen satışlarla geri çekildi. Sonrasında biraz toparlansa da öğleden sonra esas satışını yedi ve dokuz bin otuz bir puandan günü tamamladı. Günlük bazdaki kaybı yüzde sıfır seksen beş seviyesinde oldu. YEOTEK ise BIST yüzden pozitif ayrıştı. Açılışta da pozitifti. Ardından peyderpey atak yaparak tavana kadar ilerledi ve yüz altmış iki buçuk liradan, e, günü tavandan kapatmış oldu. Hissenin gün içerisinde gördüğü en düşük seviye yüz kırk sekiz lira. En yüksek seviye ise tavan olduğu için zaten yüz altmış iki buçuk lira oldu. Şirketten gelen yeni bir kap bildirimi var mı? Yok, görüldüğü üzere şirketten gelen yeni bir kap bildirimi yok bugün özelinde. Peki istatistiki verilerine kısaca tamamlayalım istatistiki verilerini ve ardından A K D'sine geçelim. A K D'sinde kim almış kim satmış, bugün tavanında gün sonunda kaç lot bekliyordu, buna değinelim. Bir de geçtiğimiz gün daha üç dört gün önce bu videoyu, bu hisseyi çekmiştik. Buna değineceğim. Bugün ağırlıklı fiyat ortalaması yüz elli dokuz lira kırk yedi kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da üzerinde gün kapanışı yaptığını gördük. Bilindiği üzere halka açık konumda yaklaşık kırk üç milyon lotu var. Bu lotların üç milyon üç yüz bin adedi bugün hacme konu olmuş. Onun da T L karşılığı beş yüz yirmi beş milyon lira olarak gerçekleşmiş. İstatistiki verileri bu şekilde. Şimdi A K D'sine geçeceğim ama A K D'sine geçmeden önce şunu de, şuna bir değineyim. Yakın geçmişte bu videoyu çektik biz. Bu hisseyi çektik. YEO Teknoloji videosu görüldüğü üzere ne zaman? dört gün önce, yani üç Ekim akşamında çekmişiz. YEOTEK ikili dip bölgesine yaklaşıyor demişim. Hisse yüz elli lira seviyesinde iken yüz elli lira yetmiş kuruş görüldüğü üzere yüz elli T L civarında iken ikili dip bölgesine yaklaşıyor demişim. Yani bir miktar daha geri çekildikten sonra ikili dip oluşacak. Buradan tepki alması lazım demişim. Henüz dört gün önce ve üç Ekim tarihinde çektiğimiz video. üç Ekim'den sonra ne olduğuna hisseye baktığımızda şöyle üç Ekim'de peyderpey geri çekiliyor hisse ve şuralarda yüz elli lira yetmiş kuruş görüldüğü üzere. Sonrasında bir miktar daha geri çekiliyor yüz kırk birlere kadar iğne atıp buradan dönüyor ve bugün de tavan oldu. yüz elli civarından bile girdiğini düşünsek bir kişinin yüz kırk beşlerde yüz kırk üçlerde girmese bile ki ikili dip yaklaşıyor, biraz daha geri çekilecek anlaşılır buradan, doğal olarak yaklaşıyor ikili dip seviyesine demek. yüz kırk üç, yüz kırk beş, yüz kırk yedi buralardan alan kişi henüz birkaç gün içerisinde yüzde onluk bir primlenme sağlamış olması lazım. Ancak maalesef bizim videolarımızın izlenmesi son derece kötü. Yani zorlamayla video çekmeye devam ediyoruz ama bu şekilde ne kadar devam eder? E, meçhul. Şurada görüldüğü üzere Toru Topu yüz beş kez izlenmiş. dört gün önce yayınlanan bir video dört günde yüz kez izlenmiş ve Toru Topu yedi beğeni olduğunu görmekteyiz. Yani maalesef yeterli ilginin olmadığını düşünüyorum. Bu ilgi nasıl sağlanır? Şöyle, ben buraya başlık atsam ki bu hisse uçacak, bu hisse kaçacak, geliyor alın, uzaya gidecek, şu kadar kazanacaksınız, kısa sürede on x yapacaksınız ve benzeri gibi başlıklar atsam, e, o zaman belli bir izlenme sayısına erişir. Ama maalesef biz bu kanalda hayal satmıyoruz. Hiç, hiçbir zaman da hayal satmadık. Olabilitesi olan şeylerden bahsediyoruz. Bunun da maalesef alıcısı son derece az, izleyicisi son derece az. Doğal olarak bir getirisi de yok. O nedenle bu kanalı da ne kadar sürdürmek daha mantıklı. Zira emeğimizin yüzde birini dahi alamıyoruz. Sadece zorlamayla devam etmeye döndü bu iş. Bakalım nereye kadar gidecek? Yoksa durum ortada yani. İkili dip yaklaşıyor dediğimiz hisse bir miktar daha geri çekiliyor ki zaten yaklaşıyor ifadesinden biraz daha düşebilir. Buradan da tepki alması lazım ifadesi anlaşılır. Zaten videoda bunu bahsediyoruz. on dakikalık video. İzlemeyen arkadaşlar göz atabilirler. Hoş, böyle dediğimde de izlenmediğini görüyorum ama istatistiklerden. O bölgeden de tepki alıp tavan yaptığını gördük. Şimdi böyle deyince mesela hocam buradan alınır mı deniliyor. Yani bu tepkisini almış. yüzde on, yüzde on beşlik bir prim kaçırılmış. yüz kırk bir, yüz kırk ikiden yirmi lira artmış lot başına, yüz altmış iki buçuğa gelmiş. Yarın bir miktar daha artı açınca mesela alıyorlar. Bu sefer de diyorlar ki terste kaldık. Yani borsada zamanlama her şey. Bunu şu iki bin yirmi dördün onuncu ayı neredeyse bitiyor. Ortasına yaklaşıyoruz. on aylık zaman diliminde onlarca hissede zararda bekleyerek, terste kalarak öğrenmiş olmanız lazım. Borsada zamanlama her şey. Parayı minimum üçe dörde beşe bölmek her şey. Kademeli alıma satıma riayet etmek her şey. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Bu arada ikili dip formasyonunu da o videoyu izleyenler görecektir. Şundan bahsetmiştik. Yani iki bin yirmi üçün sonunda bu bölgeden tepki almıştı. Yine buralardan tepki alması lazım demiştik. Yine buralardan tepki aldı. Umarım bu tepkinin devamı gelir dedikten sonra daha fazla uzatmayalım ve geçelim bugünün A K D'sine. YEOTEK tahtasında yedi Ekim iki bin yirmi dört Pazartesi günü itibariyle alım tarafında ilk sırada Bank of America'yı görüyoruz. BOFA yüz doksan bin lot almış. yüz altmış üç lira kırk kuruş ortalamayla. Gedik Yatırım yüz on bin lot almış. Marbaş elli altı elli yedi bin lot almış. Deniz kırk yedi bin lot almış. Global kırk dört bin lot almış. Diğer aracı kurumlarda seksen beş bin lot seviyesinde alım yapmışlar. Satış tarafına baktığımızda Vakıf Yatırım ilk sırada yüz otuz bin lotluk satışla onu Ziraat takip ediyor, altmış üç bin lot satmış. Ak Yatırım altmış bin lot satmış. Yapı Kredi kırk yedi bin lot satmış. Garanti otuz altı bin lot satmış. Diğer aracı kurumlarda iki yüz bin lot satmışlar görüldüğü üzere. Satış tarafında daha çok bireysel yatırımcıların işlem yaptığı kurumlar sıralanmış. Alım tarafında ise BOFA, Gedik Yatırım ve Marbaş öncülüğünde daha çok kurumsal yatırımcıların kümelendiğini, kurumsal yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumların demek daha doğru olur, kümelendiğini görmekteyiz. Kapanış tahtasında tavanında hissenin kaç lot beklediğine de değinelim. yüz altmış iki buçuk liralık tavan seviyesinde yetmiş üç yetmiş dört bin lot alım emri bekliyor. yüz altmış iki lira kırk kuruşta da yirmi dört bin lot alım emri beklediğini görüyoruz gün sonu itibariyle. Tabii şuna da cevap verelim. Ara ara soruluyor. Hocam bu lotlar ertesi güne devreder mi? Hayır, etmez. Saat on sekiz on itibariyle bütün tahtalardaki gerek alımdaki gerek satıştaki lotlar iptal olur otomatik olarak. Yeni emir gir-, girmek isteyen yatırımcılar saat on sekiz on birden sonra alıma satıma herhangi bir hissede emir girebilirler. Bu veri sadece gün sonu itibariyle tavanda kaç lot beklediğini göstermesi açısından önemli. Durum bu şekilde. A K D'si bu şekilde. Tavanı, e, tavanda bekleyen lotu, tahtası kapanışta durum bu şekilde. Genel olarak şirket hakkında ne söylüyoruz? Son videosunda söylediklerimi tekrar edeyim. Beğendiğim firmalardan biri. Bilançosunu da beğeniyorum. İş yapış şeklinde beğeniyorum. İş yaptığı alanları da beğeniyorum YEOTEK, Teknoloji'nin. Ancak bu demek değil ki buradan tavan serisiyle iki yüzlere gider, iki yüz yirmilere gider şe-, şeklinde bir ibare kullanmıyorum. Orta uzun vadede beğendiğim şirketlerden biri mi? Peyderpey toplanabilecek şirketlerden biri mi? Evet, peyderpey hissesi toplanabilecek şirketlerden biri. Ama bu demek değil ki BIST yüz buradan salarsa, yeniden sekiz bin sekiz yüzlere salarsa YEOTEK gene de direnir, gene de yürür anlamında değil. Ama orta uzun vade yatırımcısıyım hocam. Peyderpey alayım mı, bekleyeyim mi? Olabilir. Olabilitesi olan şirketlerden biri, sağlam şirketlerden biri. Mutlaka paranızı minimum üçe, dörde, beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.